Arkadaşlar biz şimdi çok güzel bir yere geldik. Size de buradan seslenmek istedim. Bakın şu manzaraya, yine keşiflere devam. Şöyle bakın arkadaşlar. Çok güzel. Çocuklarla beraber son okul başlamadan önceki son hafta sonumuz. Yine dedik bir çıkartalım. Birlikte gezelim. Arkadaşlarla da buluşacağız yine. Güzel bir piknik olsun dedik. Ama burayı da keşfediyoruz arkadaşlar. Burada e, Arnhem'e yakın bir yer burası. Arnhem'de e, güzel bir doğa parkı. Ama gördüğünüz üzere bisikletliler, yürüyenler, bizim gibi pikniğe gelenler. Şurada ileride de düğün organizasyonu gördük. Demek ki gelinle damat da olabiliyormuş. İşte arkadaşlarınız geliyor bakın. <laughs> Bakın şöyle.
Sana suya batırdı şey.
Oo, çok güzel. Şuradan da bu şekilde harika yapmışlar.
Ama yani bize
Evet. Çok e, romantik.
Biraz para verip <laughs>
Değil mi? Düğün salonu tutacağına şu anda bence de uyguna getirmişlerdir büyük bir ihtimalle. <laughs> Şu anda.
Ay köpek de çok güzel baksana.
Ay çok tatlı. Nasıl güzel.
Ha gelin var onun bak kulak var başında.
Hı hı. Ya. Evet. Evet. Manzara eşliğinde düğün. Ay, süper bir organizasyon. Tabii burada da yemekler verilecek belli ki. Şöyle gelinimiz.
Gelin de tapmıştır.
Hı?
Benim gelin tam.
Düğün başlamış, birazdan yemek yemeye gidecek. <laughs> Hep beraber gidelim. Manzara güzel ama değil mi teyze? Şuralara bakar mısın ya? Müthiş. Sevdim ben burayı. Arkadaşlar döne döne bir baktık.
Anne, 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 anne içine gir bak öyle gör.
Karşımıza ne çıktı? Çok güzel bir manzara.
İçine gir.
İçine mi girilir?
Şu arkasında biraz.
Yok canım, daha neler içine.
Aha, gel bak.
Yok yok, ben girmeyeceğim içine. Aa, mantıklı. Çok güzel.
Anne, anne sen bak orada dur, ben sana el sallayacağım, tamam mı?
Çok sakin, dikkatli ol anneciğim. Bak yedek kıyafetiniz yok ona göre.
Çocuklar tabii hevesli. Ne yapsınlar? Görünce onların için bir macera. <laughs> Hakikaten içine girmişler. Çok güzelsiniz. Harika görünüyorsunuz. Efendim.
Bizi de kimi çekebilir misin? İsrail'den.
Biz resim çekmiyorum ama video çekiyorum. Çok dikkatli ol anneciğim. Evet, şimdi diğer minnaklarım da girmiş oldu. Çok güzel. Harika. Şöyle arkadaşlar taşların yapısı da doğası da çok güzel. Şöyle şuradan girilip şelalenin içine çocuklar buradan girmişler.
Anne, buradaki manzarayı görmen lazım. Öyle güzel ki.
Evet.
Yani orada adam davul çalıp ve berbat kokuyor.
Görüyoruz. Tamam. Tamam.
Sen kendi şey yaparlar.
Şöyle içeriye doğru gidilip oradan bize gülümsüyorlardı çocuklarımız. <laughs> Aa, müthiş ama ya. Harika. Burada farklı farklı su kanalları yapmışlar.
Baba yaprağıma gidiyor. Baba beni çek.
Değişik.
Ben buradan yapacağım. Ben buradan koyacağım.
Bu manzarayı çek çek bitmiyor arkadaşlar ama bakıyorum şimdi burada da böyle bir köprü var. Köprünün ötesinde güzel bir su şelalesi. Su şov.
Kontrol edecekler. Güzel yapıyor mu?
Harika. Buraya geleceksiniz. Sabah sporunuzu yapacaksınız. Misler gibi. Oh, bütün enerjinizi boşaltıp gideceksiniz. Arkadaşlar biz piknik yapmaya geliyoruz. İnsanlar spor yapmaya geliyorlar. Ama burası hava almaya, gezmeye, misafir getirmeye, eğlenmeye ve doğayla iç içe olmaya çok müsait bir yer. Gerçekten. Şöyle şu manzarada harika. Yanımıza kızlarımızı aldık. Böyle ne yapıyoruz? Yürüyoruz. Nasıl, güzel mi burası, beğendiniz mi?
Hı hı. Gayet güzel.
Hmm.
Bilet ücretli. Ücretli. Burada bir şeyler yapıyorlar. Baba bunların niye şey yırtık? Baba. Drie kinderen vijf voor wat.
Valla her çadırda bir etkinlik var. Tam olarak ne festivali olduğu hakkında da bir bilgimiz yok.
Baba, niye Sadece on buçukta. Baba. On dört olsa. Hayır babam asla. Aa bak ben bunu biliyorum. Bak böyle yüzünü boyuyorlar.
Hayır, hayır, çadırlar.
Yüzünü boyuyorlar. Sonra böyle heykel gibi duruyor.
Her çadırda bir etkinlik var abi.
Hiç güzel değil. Böyle yüzünü kendi böyle istediğin şekilde sokuyorsun, boyuyorsun yüzünü. Duruyorsun heykel. Ben çok saçma. Bak burada.
Burada da var. Ben ceylanları daha çok seviyorum.
Bunlar keçi gibi ya. Bunun cinsi biraz farklı bak.
Bak sen yemekleri almaya gidebilir misin artık? Dur baba, benim yiyeceğim yok.
Bu gariban da topunu getirdi. Top oynayacak yer arıyor. Ama bulamıyor.
Oynarız oynarız. Gel şimdi böyle toprağımızı kurar oynarız.
dört kilo yürümüş.
Var ya attım topu katsın gitsin.
üç kilo dört kilometre yürümüş.
Ama şu beyaz şeylerle bakalım mı?
Git bak. Ama elleme. Aman görme. Engelle. Dur bir dakika, bakmak istiyorum bir ayağımda.
Taş gibi bir şey.
Sen. Mantar mı o da belli değil ki.
Burada yaşamak ister miydiniz? Tekrardan soruyorsa.
Evet. Burada yaşamak ister miydiniz?
Ben istemezdim.
Şöyle burada tek bir ev var.
Markete de uzak, her yere uzak.
Ve ormanın dibinde.
Çocuklar cevabı verdi. Markete uzak, her yere uzak. Ben burada olmak istemezdim değil mi?
Evet.
Ben dedim ona herkes.
Hele okula yani altına kalkmak zorunda.
Yine ağaçların uzunluğunu şöyle göstermek istedim. Ya var ya. Maşallah. Burası neresi dedin Murat Bey?
Burası Sessizlikler Bahçesi'ymiş. Öyle yazıyor ama biz girdiğimiz an itibariyle bu sessizlik bozuldu.
<laughs> Diyorsun.
Evet.
Evet, haklı olarak bizim geldiğimiz belli oluyor.
Evet. Huzur bahçesinin huzurunu bozmaya geldik.
<laughs>
Vedat top oynuyor. Gülsena bağıra bağıra konuşuyor.
Aman yarabbim. Buradan çıkalım. Çok kendimizi belli ediyoruz galiba.
Telefon.
Ya yapacak.
Sessizlikler bahçesinde sessiz kalamayan aile.
<laughs> Acıdım ama.
Burası bataklık.
Merhaba.
Çöküyorum.
Anne bir dakika bir
Şöyle yine sarı papatyalar. Evet, biliyorsunuz beni tanıyanlar tanır. Çiçek severlerdenim.
Bitiyor. Hayır.
Her gördüğüm çiçeği çekesim geliyor. <laughs> Demiştim daha önce de. Evet.
Diyor.
Şöyle bakıyoruz. Evet. Sessizler Parkı'na da şöyle veda edelim. Çıkıyoruz çünkü.
Allah var.
Gel hadi biz çekelim.
Evet. Bir tane de resim çekelim.
Vedat, Gülsen abi hadi gelin şöyle bir.
Bir hafta sonu kaçamağı daha burada bitmiş oldu. Arkadaşlar biz de pikniğimizi yaptık. Çocuklar eğlendi. Bizler dolaştık, gezdik. Evet, hava da yavaştan kararmaya da başladı. Yağmur yağmadan. Yağmurlu durmuyor gerçi ama yine de şelalenin orada bayağı oturmuş olduk. Şöyle görüyorsunuz. Evet. Bugünlük bu kadar olsun. Herkes Allah'a emanet olun. Tekrardan yeni bir videoyla karşınızda olmak üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay. Evet, badminton oynayanlar yeni bir ekol oluşturuyorlar. <laughs> Oynayamayınca kendilerince bir model oluşturuyorlar.
Good morning. Good morning. We've talked the whole night through. Good morning. Good morning to you.